Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün yaprak bezelye, diğer adıyla sultani bezelye yapacağım. Ee, şimdi tam zamanı, bir iki hafta içerisinde pazarlarda ve marketlerde bu sebzeyi bulamayacaksınız. <clears throat> Ee, ben bir kilo kadar aldım. Birkaç çeşit yapacağım. Biraz kızartacağım. Biraz e, enginarla zeytinyağlı yapacağım. Ee, biraz e, haşlama yapacağım. İlk önce yıkayıp suyunu süzdürdüğüm bezelyeleri ayıklıyorum. Tavamıza zeytinyağımızı koyduk. Ocağımızın altını açalım. Önce sarımsaklarımızı birazcık ateşte tuttuktan sonra bir orta boy soğana ihtiyacımız var. Biraz havuç, yarım havuç yeterli olacak. Biraz sarı biber kullanacağım. Biraz kırmızı biber. Bunlar şart değil. Enginarım var. Üç tane küçük enginarım vardı benim. Biraz da bezelyemiz var. Yaprak bezelyemiz. Soğanlarımızı alalım. Güzel karamelize olması için biraz şeker koyuyorum. Arkasından havuçları ekleyelim. Evet, sıra biberlerime geldi. Birazcık biberlerimi de ateşte çevireyim. Enginarlarımı da ekliyorum. Ve bezelyelerimi. Biraz daha tuz.
Ocağın altını tutuyorum ve kapağı kapatıyorum. Ağır ateşte biraz pişiyor. Sonra su ilave edeceğiz. Çok az miktarda. Evet arkadaşlar, on dakikadır kısık ateşte pişiyordu. Birazcık domates püresi ekliyorum. Taze domates de ekleyebilirsiniz mevsimindeyseniz. Bu benim yazdan hazırladığım domates konservem. İsterseniz çok azıcık salça koyabilirsiniz, biraz renkli olsun diye. Sıcak su ekliyorum, bir su bardağı kadar. Şöyle birazcık tıkırdamaya başlayınca altını kısacağım. Tamamen sebzeler yumuşadığında altını kapatıp dereotu ekleyeceğim. Zeytinyağlı bezelyemiz hazır. Altını kapatıyorum. Dereotunu ekleyip biraz da limon sıkıyorum. Ağzını kapatıyorum. Ee, hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim.